Yapay zekasız duramıyoruz. Elimiz ayağımız titriyor. Çektiğimiz birkaç videodan sonra tekrardan yapay zekaya bomba gibi geri dönüş yaptık. Bugünkü videoda parası olan olmayan, airdrop isteyen, kırmızı zarf isteyen veya sadece öğrenmek isteyen herkes kazanacak. Hem bilgi anlamında kazanacak hem parasal anlamda kazanç fırsatları sizleri bekliyor olacak. Sizler de bu kazanç fırsatlarını kaçırmak istemiyorsanız YouTube kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Beni Twitter hesabımdan ve diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek istiyorsanız bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında gerekli linklere ulaşabileceksiniz. Gelecek bu anın yıldızı yapay zekaları incelemeye devam edeceğiz. Bugünkü videoda yine bir Launchpad platformundan bahsedeceğiz. Launchpad platformunun token'ından ve çıkacak olan projelerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu en başından en sonuna kadar izlemeniz kesinlikle sizlerin yararına olur. Bugünkü videomuz yine her zamanki videolarımız gibi airdroplu bir video. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında M E X C borsasının kırmızı zarf airdrop'unu görebileceksiniz. Ona tıklayıp kayıt olduğunuzda otomatik bir şekilde hesaplarınıza yansıyacaktır arkadaşlar airdroplar. Bu airdropları almayı kesinlikle unutmayın. Ücretsiz hediye tokenlardan yararlanabiliyorsunuz bu tarz airdroplarda. Projemiz dao maker. dao Maker'dan ufak bir alım yaptım çünkü bir kazanç kapısı olabilir arkadaşlar. Kısa vadeli ve uzun vadeli yine çok iyi kazançlardan biri olabilir dao Maker'ın kendi coin'i arkadaşlar. dao Maker'ın bir launchpad platformu olduğunu biliyorsunuz ve oldukça güzel projelerin bu platformdan çıkma ihtimali de oldukça yüksek oluyor. Yapay zeka deyince aklımızı kaybettiğimiz bu günlerde dao maker inanılmaz bir hamle yaptı ve yapay zeka ile ilgili ilk launchlarını gerçekleştirmeye başladı arkadaşlar. Sosyal medyada inanılmaz bir hype yakalayan projeyle de anlaşma sağladı. CryptoGPT diye şimdi dao Maker'ın internet sitesine girdiğimizde bu stake işlemlerine, tier'larına vesairelerine baktığımızda ufak bir şekilde bu projeyi de inceleyeceğiz arkadaşlar. İsteyenler sadece dao maker coin tarafından kazanır, isteyenler ön satışa katılır, ön satıştan pay sahibi olur, İsteyenler ise sadece dinler, bilgilenir ve bilgi sahibi olur arkadaşlar. Ne yapmak istediğinize kendiniz karar vereceksiniz bu videoda. Ben sembolik miktarlarda yatırımımı yaptım. Platforma katıldım. Tier bir şeklinde ilerleyişimi sürdürüyorum arkadaşlar. Zaten platforma giriş yaptığımızda da bunları sizlere göstereceğim. Yani sembolik miktarlarda sizler de isterseniz alımlarınızı gerçekleştirebilir, stake'a atabilir, launchpad'lerden yararlanabilirsiniz. Veya sadece dao maker coin'ini alarak oluşabilecek herhangi bir hype'lardan dao Maker'ın yükselişinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu detaylarıyla birazdan sizlere çok güzel bu kazanç fırsatlarını grafikler üzerinden anlatacağım. Grafiğine baktığımızda ise dao Maker'ın ara ara yükselişlerinin gerçekleştiğini görebilirsiniz. Peki bu yükselişler neden gerçekleşti? Yükselişlerin gerçekleşmesindeki sebepler aslında Güzel projelerin bu platformlardan çıkması arkadaşlar. Hype yakalamış projeler, FOMOlanmış projelerin bu platformlardan çıkmasıyla birlikte platformun token'ına inanılmaz bir şekilde yükseliş olarak yansıyor. Baktığımızda sekiz dolara kadar çıkan bir coin ve tekrardan düşen bir coin'den bahsediyoruz. bir dolarlara, bir buçuk dolarlara kadar düşmüş ve tekrardan çıkmış arkadaşlar. Bu çıkış birkaç ay içerisinde olmuş mesela. Yani çok büyük bir şey değil ama güzel projelerin çıkmasıyla birlikte gerçekleşiyor bu yükselişler. Tekrardan düşmüş ve kısa sürede tekrardan çıkmış. Peki neden? Çünkü tekrardan bir ön satış gerçekleştiği için bu yükselişler gerçekleşiyor ve insanlar alıyor, stake ediyor veya hiçbir şekilde bu tier sistemine katılıp stake etmeden sadece coinlerini alıp bekleyip bu tarz FOMO'lardan yararlanmaya başlıyor. Şimdi sosyal medyada çok konuşulan bir proje yine dao maker üzerinden launch edilecek. Bununla birlikte ben de alımlarımı gerçekleştirdim. E benle birlikte birçok kişi de benim gibi düşünüp alımlarını gerçekleştirecek dao maker üzerinden arkadaşlar. Ve yükseliş bu süreçlerde kaçınılmaz oluyor. Baktığımızda zaten dip fiyatlarda da olduğumuzu görebilirsiniz. Minimum seksen centleri görmüş, yani piyasanın en kötü dönemlerinde bile seksen centlere düşebilmiş ve seksen centin altına sarkmamış arkadaşlar. Baktığımızda iki katını bile yakalayamamış şu anda. bir nokta kırktan işlem görüyor. Projeyle birlikte, projenin launch edilmesiyle birlikte yukarı doğru gitme ihtimali oldukça yüksek olacak ki önümüzdeki süreçlerde çok daha fazlası gelecek ve projelerden biri veya ikisi bir başarı yakalarsa yükselişlerinin devam etme olasılığı ve boğanın zirvelerine doğru da çok iyi fiyatlara çıkma olasılığı oldukça yüksek arkadaşlar. Uzun süreli tutanlar da kazanabilir bu fiyatlardan, kısa vadeli tutanlar da kazanabilir bu fiyatlardan arkadaşlar. Benim düşüncem bu yönde. Sizler de analizinizi yapabilirsiniz ve gerekli araştırmalarınızı yaptıktan sonra kararlarınızı verebilirsiniz. dao maker peki nereden alınabilir? Nasıl stake edilebilir? Ne yapmamız gerekiyor? Launchpad'e katılmak isteyenler varsa ne yapması gerekiyor? Hold etmek isteyenler varsa, Launch'a ben katılmayacağım sadece DAO Maker'dan yararlanmak istiyorum diyenler varsa nasıl hareket etmesi gerekiyor? Hemen kısa size bunlardan bahsedelim. Bizler zaten M X C borsasıyla çalışıyoruz arkadaşlar. Belli başlı borsalarda işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz ki birkaç borsa kullanmanız her zaman sizlerin yararınıza olur arkadaşlar. Tek borsaya bağımlı kalmayın hiçbir zaman ama güzel borsalarla çalışmaya devam edin. Şimdi M X C borsasında zaten var olduğunu görebilirsiniz. Hold etmek isteyenler M X C borsası üzerinden alabilir ve projelerin launch edilmelerini bekleyebilirler. Launch tarihi yaklaştıkça fiyata da yansıma ihtimali oldukça yüksek olacaktır. Peki ben alıp platforma stake etmek istiyorum diyenler için de kısa bir anlatacağım. Zaten MetaMask'ımızı bizler bir önceki videolarda da hep kurulumlarını anlattık. PancakeSwap kullanımlarını anlattık. Hatta bilmeyen veya öğrenmek isteyen arkadaşlar varsa bu videoyu izleyebilirler. Bu da Seedify'ın yapmış olduğu bir N F T Launchpad'i arkadaşlar. Burada detaylı bir şekilde PancakeSwap üzerinden nasıl coin alınır anlatmıştım. Yapmamız gereken şey, burada zaten Ethereum ağını görüyorsunuz ama bizlerin yapması gereken şey buradaki mor tuşuna basıp Burada B N B Smart Chain ağını kopyalamanız gerekecek. B N B Smart Chain ağını kopyalayıp PancakeSwap'a yapıştırdığınızda zaten dao Maker'ın simgesi sizlere gelecektir arkadaşlar. Oradaki swap işlemleriyle hemen çevirebilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlatmıyorum çünkü detaylı bir şekilde buradaki videoda anlattım arkadaşlar. Hiç bilmeyenler bu videoyu izleyerek öğrenebilirler. MetaMask'ınıza PancakeSwap üzerinden dao Maker'ları çektikten sonra stake işleminizi yapabilirsiniz. Bunu da şimdi platform üzerinden sizlere göstereceğim arkadaşlar. dao Maker'a girdiğimizde burada zaten aktif bir şekilde launch edilen ve launch edilecek projeleri görebilirsiniz arkadaşlar. Bizim bahsettiğimiz proje ise CryptoGPT'ydi. Gerçekten güzel bir hype yakalamış projelerden biri sosyal medya üzerinde. Bu projenin de bir referans etkinliği var arkadaşlar. Şimdi bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında bu linki bırakacağım. Linke tıkladığınızda böyle bir pencere açılacak önünüze. Burada adınızı, soyadınızı ve mail adresini yazıp gönderdiğinizde ve gelen maile onay işleminizi gerçekleştirdiğinizde aktif bir şekilde sayılacaksınız ve sizlere de referans kodu verilecek. Bunlarla birlikte sizler de arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Eğer ki bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında benim göndermiş olduğum linkten kayıt olursanız ve bana airdrop gelirse bunu sizlere dağıtacağım arkadaşlar. Yani bu kazanç fırsatını yine sizlere sunuyor olacağım. Ben zaten ön satıştan katılmayı deneyeceğim. Büyük ihtimalle de katılacağım. Benim referans linkimle kayıt olmuş kişilere de airdrop şeklinde sizlere göndereceğim bu projenin tokenlarını. Bu şekilde bir organizasyon yapalım. En azından sizler de yararlanmış olun eğer güzel airdroplar bana gelirse. Proje gerçekten güzel bir projeye benziyor. Bunu gerçekten araştırabilirsiniz arkadaşlar, bakabilirsiniz. Yani yapay zekanın hype'landığı bu dönemlerde aslında beklediğim projelerden biriydi arkadaşlar. Çok da güzel hype yakaladığını da söyleyebilirim. Bakalım bu projeden ne kadar yararlanabileceğiz, ne yapabileceğiz, ne kadar alabileceğiz. Bunların tamamı muallakta ama takibimizi de yapabiliriz arkadaşlar. Yani hiç projeye katılamasak bile, ön satıştan alamasak bile en azından listelemeleri bekler, takibini gerçekleştirebiliriz. Eğer almaya değer bulursak alma işlemlerimizi daha sonradan da gerçekleştirebiliriz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Projeleri sadece takibimize alarak araştırmalarımızı gerçekleştireceğiz ve bunun öncesi de zaten kazanç fırsatlarını da her türlü değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Takımını inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde incelemenizi de tavsiye ederim. Ne kadar çok projeyi incelerseniz o kadar bazı şeylerde gelişiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden projeyi incelerken her şeye tüm detaylarıyla bakmanızı tavsiye ederim. Benim MetaMask cüzdanımın şu anda platforma bağlı olduğunu görebilirsiniz dao maker arkadaşlar. Buradaki butona tıkladığınızda burada performans kısmına girdiğinizde stake işlemlerinizi görebilirsiniz arkadaşlar. iki bin on adet stake'im mevcut şu anda. Sembolik miktarlarda alıp stake işlemimi gerçekleştirdim.
Herhangi bir kazanç fırsatının olabileceğini düşünüyorum çünkü hem dao maker tarafında hem de eğer ön satış alabilirsem ön satışlara katılacağım ve bununla birlikte kazançlarımı da arttırmaya çalışacağım arkadaşlar. Ön satışa katılamasam bile, garanti alım hakkı kazanamasam bile veya aldığımda çok az verseler bile ben dao Maker'ın fiyatını zaten ilerleyen süreçlerde oldukça iyi fiyatlara gelebileceğini de düşünüyorum. Stake yapmayanlar peki stake işlemlerini nasıl yapabilirler? Bu tier'lara nasıl katılabilirler? Yapmanız gereken şey arkadaşlar, PancakeSwap'tan eğer dao Maker'ı aldıysanız B N B Smart Chain ağında, yani B E P yirmi ağında cüzdanınızı bağlayacaksınız. Bağladıktan sonra zaten burada B N B Smart Chain ağında olduğumuzu görebilirsiniz. Buradaki performans kısmına geleceksiniz. Burada zaten stake kısmı ka-, sizi karşılayacak. Stake işlemlerine tıkladığınızda burada tekrardan bir buton çıkacak karşımıza. B S C ağında stake için ona da tıklıyoruz ve karşımıza açılacak arkadaşlar buradaki bilgilendirmeler. Stake yaptıktan sonra stake'lerinizi bozamıyorsunuz. Eğer bozarsanız bunun bir cezası var arkadaşlar. Sanırım yüzde on beş civarıydı. İsterseniz hemen bir bakalım. Burada hemen bozmaya tıklayalım. Evet, yüzde on beş şeklinde bir ceza rakamı ödüyorsunuz arkadaşlar. Ama on beş gün sonunda cezasız bir şekilde stake işlemlerinizi bozabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Bu arada ben de yeni yaptım stake'i. Onu da söyleyeyim. Çünkü dao maker üzerinden Tier bir de olsa belli başlı ön satışlara, launchpad'lere ben de katılmak istiyorum ve bunları değerlendirmek istiyorum. O yüzden stake işlemlerine devam edeceğim. Eğer çok iyi fiyatlanırsa tabii ki de stake'i bozar, karlarımı realize ederim. Yani bunda hiçbir sıkıntı yok. dao Maker'ın tier sistemine geçebilmeniz için elinizde minimum iki bin adet olması gerekiyor. Bir sonraki tier ise, yani tier iki ise, ikinci tier ise dört bin adet dao maker sizlere gerekebilir. Ben bire katıldım. Şu an için yeterli görüyorum. Sembolik miktarlarda alımımı yaptım ve bununla birlikte de platformu kullanmaya, hem kendi coin'inden hem de ön satışlarından yararlanmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizler isterseniz sadece dao maker alabilirsiniz. İsterseniz stake edebilirsiniz. İsterseniz ön satışlara katılabilirsiniz. İsterseniz bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmındaki hem M E X C'nin airdrop'una katılabilirsiniz veya CryptoGPT'nin airdrop'una katılabilirsiniz. Bana çıkması durumunda CryptoGPT'nin airdrop'undan almam durumunda ise sizlere dağıtım işlemlerini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten iyi ulaşacak hype ile birlikte çok güzel fiyatlara ulaşabilir. Şu anda henüz tam detayları bilmiyoruz ama yani ne kadar gider ne yapar, en azından bir şansımızı deneyelim diyorum ben. Bir sonraki videolarda yine çok muhteşem projelerden bahsedeceğiz. Kazanç fırsatlarından bahsedeceğiz. Launchpad'ler olur, testnet'ler olur, metaverse olur, yine yapay zekalar olur ve projelerimizi incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kazanç fırsatlarını yakalamaya devam edeceğiz. O yüzden YouTube kanalıma abone olmayı, beni Twitter hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.